Kızıyorum. Ama bazen de hak veriyorum yani.
Evet arkadaşlar, burası Ortaköy'de Şadan abimize kurduğumuz 8 tonluk mantarhanenin ultrasonik nemlendirme görüntüsü. Şu anda pin evresinde. Pin çıkması için bekliyoruz. Nemlendirmemiz gayet güzel. Bütün araları, her araya, her sıranın arasına nem basıyoruz. Ultrasonik nemlendirme cihazıyla. Görüldüğü üzere çok güzel bir nem sistemi. Herkese iyi günler.